Alışveriş hastalığı modern çağın birçok başka psikolojik takıntısı gibi en temelde ekonomik kaynaklıdır. Üretim biçimlerindeki değişim, teknolojideki akıl almaz ilerleme ve hızlı kentleşme alışveriş hastalığı için çok uygun şartlar sağlamaktadır. Orta Çağ'da hiç kimse sırf alışveriş etmek için alışveriş etmezdi. Aydınlanma çağındaysa takıntılı alışveriş hastaları olsa olsa krallar ya da zengin koleksiyoncular arasından çıkardı. Oysa 20. yüzyıldan itibaren kredi kartları, alışveriş merkezleri ve en sonunda da internetin katkısıyla alışveriş çılgınlığı birçoklarının yaşam biçimi haline aldı. İnsana aslında ihtiyacı olmayan şeyi aldırma sanatı diye tanımlanan reklamcılık da bu tabloda önemli bir yer tutuyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde 5 yıl boyunca yapılan bir araştırmaya göre tüketicilerin %85'ten fazlası alışveriş yaparken alışveriş listesindekilerden daha fazlasını satın alıyor. Aldığı ürünlerin neredeyse yarısını da hiç kullanmadan atıyor. Alışveriş takıntısı tıpkı alkol ve sigara bağımlılığı gibi zamanla artan bir tatmin sıklığına ihtiyaç duyuyor. Yani en başta 2 haftada bir alışveriş yapan bir bağımlı sürecin sonunda henüz mağazadan çıkarken alışveriş eksikliğini yaşamaya başlıyor. Alışveriş bağımlıları arasında gözlenen bir diğer ilginç davranış da birçoğunun pazarlık yapmayı sevmemesi ve hızlıca satın alıp uzaklaşmaktan yana olması. Bu yaygın takıntıyı Sophie Kinsella'nın romanından uyarlanan Bir Alışveriş Koliğin İtirafları filminde ya da yakın çevrenizde dikkatle bakmak suretiyle siz de izleyebilirsiniz.